Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Selçuk ben iyiyim. Bugün sizlerle çizgi romanların ve Örümcek Adam'ın altın serilerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi iki tane 30. yılına özel, yani Örümcek Adam'ın 30. yılının doğum gününden iki tane var. Bunlar Türkiye'de nadir arkadaşlar. Zaten bunun videosunu çekmiştim. Ve sıra buna geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu Örümcek Adam gerçekten çok iyi. İşte şöyle gösterebilirsem. Şöyle gördüğünüz gibi. Nerede gösterebilirim? Şöyle. Evet arkadaşlar. Konumuz bu Örümcek Adam ve bunu inceleyeceğiz. Bu 365. seri arkadaşlar. Bu gördüğünüzde 375 serisi. Evet, yanlış hatırlamıyorsam. Ve bunların ikisi de gerçekten çok nadir bir eser ve nadide bir parça. Şöyle göstereyim takım olarak. Arkadaşlar bu Örümcek Adam çizgi romanında Venom'la Spider-Man'in kavgasını, burada da Lizard ve geri kalan sayfalarda bonus olarak başka çizgi roman serileri var. Hemen şunu da şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Örümcek Adam'ın çizgi romanını paketten çıkardım. İlk önce şöyle bir net göstereyim. Burada sayı var. Burada 365. sayı 30. yılını özel Spider-Man. Ve burada da parlayan bir kapak var fakat size gösterdim. Şöyle dikkatlice alalım. Şurada kaliyle gösterelim. Arkadaşlar bu çok iyi parlıyor normalde fakat biraz hava açılmadığı için, ışık yardımıyla olduğu için göstermiyor olabilir. Ve yine yanımda benim can yoldaşım var. Korkma lan, şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Bu Türkiye'deki tek eseri. Yani ilk kapağını açıyoruz ve bizi bir elma reklamı sanırım bu. Elma çizgi romanlarından var. Ve arkadaşlar burada giriş sayfası var, normal kitaplarda olan hani. Evet. Şöyle göstereyim. Ve burada da yılına özel şey var. 92 yılından, ya 92 yılında çıkmış arkadaşlar. Evet. Bu 80 sayfalık bir çizgi roman arkadaşlar. Şu, arkadaşlar bu şurası çok önemli. O yüzden burayı biraz şey yapmamak lazım.
Video çok uzun olabilir arkadaşlar. Net video olacağı için kusura bakmayın. İlk önce arkadaşlar hemen şuradan bir başlayalım. Gördüğünüz gibi Lizard var. Oradan oraya atılıyor. Ve The Lizard Strikes New York diyor. Stan Lee Presents The Amazing Spider-Man. Ve gördüğünüz gibi burada da işte imzaları falan var herhalde. Arkadaşlar Lizard normalde doktor, biliyorsunuzdur herhalde zaten. Şöyle birazcık daha şunu cama doğru yanaştırayım. Normalde bilenleriniz bilir, Lizard doktor. Fakat Lizard'ın amacı ailesine saldırmak değil korumaktır. Örümcek Adam da bakın uyarı alıyor. Burada da reklam var. Bir reklam molası ver tarzı. Fakat kitabı yeni başladık. Biraz duralım. Şöyle gösterelim. Ve Lizard arkadaşlar, yani kertenkele. Bu sanırım mesaj geldi arkadaşlar, ona odaklandım, kusura bakmayın. Bu sanırım ailesinden birisi. Çocuğun suratını çiziyor ve örümcek adam pat Lizard'a bir tekme uçuruyor. Sonra Lizard şaşırıyor tabii, sinirleniyor. Arkadaşlar normalde kitapta canlı gösteriyor ama telefonda niye böyle bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı bir sayfa var. Arkadaşım niye böylesiniz ya? Arkadaşlar Lizard örümcek adamı kuyruğuyla bir vuruyor, sonra bir yumruk camdan dışarı fırlıyor. Sonra çok kötü şeyler oluyor. Lizard örümcek adamı hiç sevmiyor. Arkadaşlar hepsini göstermem sanırım ya. Aynen canım, videonun uzun olmasına pek gerek yok zaten. Şöyle gösterelim. Burada oyunlar falan var işte, Sega yazıyor. Sega Genesis yazıyor. Bu da başka bir oyun konsolü sanırım. Şöyle.
Böyle göstereyim. Biraz kısayım arkadaşlar. Çünkü sesim sabah sabah biraz bağıra bağıra çıkmıyor. Ulan bayağı ilerlemişiz ya. Burada reklamlar falan var. Abo, X-Men'in oyunu da burada tanıtılıyor. Bayağı iyi ha.
Dad, yani dad baba demek herhalde. Ulan örümcek adam. Ulan Kastamonu 37'sindeyiz. Aa. Ve arkadaşlar burada son buluyor ve şöyle bir kapak tasarımı bizlere bekliyor. Next issue, yani sonraki çizgi roman, sonraki sayı demek istiyor. Ama ne sonraki sayı onu bilmiyorum. Şöyle tek tek göstereyim. By Stan Lee diyor arkadaşlar. Yani Stan Lee burada bir şey yazmış. O Stan Lee'nin imzası var. Bayağı iyi. Arkadaşlar buraları göstermeyeyim, video aksamasın. Sonunu bir göstereyim. Sonra şuraya bir göstereyim. Sonra dikkatlice bir saniye şöyle yapacağız. Abo! Lan! Spider-Man 2099. Stan Lee Presents diyor. Ulan var ya, bu kitabı hiç incelemedim arkadaşlar. Sadece video olarak detaylı inceledim. Şu çizgi romanını. Bayağı bir sayfa ya. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu yazıları geçiyorum çünkü hani Türkçe olsa tek tek göstereceğim. Burada sanırım Spider-Man'in 30. yılına özel işte Spider-Man'in nasıl oluşum, işte nasıl şey yaptı falan filan anlatıyordur. O Gwen Stacy ölmüş hacı. Dikkatlice şöyle. Aşağı bunun arkasını gösterdim bilmiyorum ama elimle göstereyim. Şöyle. Ulan bayağı bir eser ya. Nadir bir eser gerçekten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen de abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.